Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce her alakalı ama abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu böyle güzel koyup makyaj yaparken böyle görüntülendi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.